Şey, e, ben yaprak sarma kuru dolma yapabilirim.
Kısır dolma, şey, kek ve börek.
Ondan sonra ben de kek, bende kekle börek var.
Tamam, börek, kek, börek, sarma.
Kek, börek bende.
Mücver yaz. Kek, börek.
Mücver.
O e, mercimek köfte.
Let's make mercimek köfte. And uh, we need something sebze. To make, you know, menu like uh, içinde her şey olsun, anladın mı? Hem sebze hem bakliyat hem şey tatlı hem kıyma işte. Börek kıymalı yaparız o zaman.
Ha, börek kıyma yaparız.
Kıymalı neli?
İki tane tatlı çıkarsak olur mu bu arada?
Ha?
İki tatlı çıkarsak olur mu?
Aklına gelenleri konuş. Bu beş dakika bu arada, o yüzden bunu yazıyorum.
O evet ya.
Hem de çeşitli. beş dakika.
O çok
Tarator. Hem tadı çok güzel.
kolay bir şey ya o zaten.
Arkadaşlar son otuz saniye yazmayan varsa artık tamamlasın.
Biliyorsunuz bu kalsın değil mi?
Hürmüz geriye sayıyor. Son on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Süreniz sona erdi. Tamam menüler?
Yes.
Evet, görelim menünüzü.
Zengin ne?
Zengin ne ya?
Biz Adana'da kısır yerine zengin yaparız.
Ha.
On numara bir şey olacak.
Güzel, fark, farkı vardır mutlaka.
Şeye benzer, kısıra benzer. Onun biraz daha sululusu. Herkes e, benim için sadece kebap, sadece et, sadece piliç e, yapar diyor. Fakat ben yarışmalarda daha çok tatlı ve e, ara sıcak başlangıç yapmaya çalışıyorum. E, kendimi bu konuda geliştirmeye çalışıyorum. Zaten e, ete dair hani bir kendimle ilgili bir şüphem yok. Buraya kendimi geliştirmeye geldim. Ee, mümkün oldukça ana yemekleri ben almayacağım ama dokunulmazlık oyununda bir sefer ana yemeği ben alacağım.
Peki, dört çeşidinizi hemen sayalım. Zengin, yaprak sarma, kuru dolma, e, gül böreği, havuç, tarçın, kek.
Tarçınlı kek, havuç, tarçın.
Hayır, Dolma başlığı altında herhalde öyle bir tabak hazırlayacaklar.
Hı hı. Evet, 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 karışık.
Aynen, karışık tabak olacak. tek, tek tabak.
Tamam, tamam.
Tabii beklemiyorduk böyle böyle bir konsept olduğunu. Duyulduğunda basit gibi gelebilir aslına bakılırsa ama bence zor çünkü vaktimiz yapılacak yemeklere oranla birazcık kısıtlıydı, öyle söyleyeyim.
Kuru patlıcan dolması, içli köfte, güzel mücver var, kabak değerlendirilmiş.
Evet.
Kabak tarator aynı zamanda dahil olmuş ve elmalı kurabiye.
Evet.
Annem usulü kek.
<laughs> Çok iyi. Kek, börek.
ee, Teyzem usulü börek.
Güzel.
Anneannem.
Muhammed usulü dolma.
Güzel.
Tolga usulü mücver.
Güzel.
Herkes de
Herkesin bir usulünü göreceğiz.
Aynen öyle.
Peki.
Biz,
Biz, Ha, biz de gün çocukları olarak iki tatlı iki tuzlu yapalım dedik.
Siz? evet.
Kısır, börek, kek, kurabiye.
kek kurabiye. Ne o, masa mı var orada?
Ha işte şey.
Masaya nasıl koydunuz? <laughs> Fiskosun üstüne nasıl yerleştirdik?
Gün tabağı hani böyle berbat olur ya.
Anladım.
Değişik bir menü yaptık. Güzel, lezzetli olacak her şey.
Şef börek, mercimek topları, köz patlıcan, havuçlu cevizli mutluluk.
Mutluluk.
Gene rüya vardı, bu sefer de mutluluk var. Bana mutluluğun kekini yapabilir misin Arzu? Yap da yiyelim o zaman. Peki bol şans diliyorum efendim.
Zannedersem köfteye top demişler. Mercimek köftesine mi top
Evet, top dedim.
Mercimek topları, evet.
Var mı bir itirazı?
Ya top olmaz da o, neyse.
O top.
Peki o zaman arkadaşlar kim hangi gün yarışacak bunu seçeceğiz malum. Ben geleyim bu sefer, çok fazla. Siz ıslanmayın canlarım.
Çok naziksiniz.
Evet, maviyle başlıyoruz.
Elif dur iyi bak.
Bakar, bakmadan mı, emin misin?
Öyle yapma.
Üç yapraklı. Ha.
Ne yapıyor?
İçtim ya.
Neyse. Peki.
Üç yapraklı ya.
Öpücüğü.
Bunu alalım ya.
Şu üç yapraklı.
Ay alın bir tane artık.
Evet.
Allah Allah.
Kadir'in şansıymış bugün.
Bugün benim şansım.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Ortada cuma var.
Aa, Olur olur.
Böyle olmaz ki.
Çok çok iyi takımsınız gerçekten. Çok mükemmel.
İkiye düştüm.
Mükemmel.
Ya bu mu bu mu?
Şu. Bu mu? Cuma.
Size kaldı. Haftanın ödülü geliyor arkadaşlar. Ee, sevgili izleyiciler, bütün bir hafta boyunca mücadele edecekler. Az sonra günleri açıklayacağız. Bütün bir hafta boyunca verdiğiniz mücadele sonunda klasik on beş dakikanız var. Kazanan takım artı on beş kazanacak. Ayrıca bu altınların, bu altınların sahibi olacak.
Altın.
Yeah. Ne kadar ekmek o kadar köfte. Evet, hazır mıyız?
Evet.
Evet.
Yes.
Açalım mı?
Ben vallahi
Bu altınları ben yapıma teslim ediyorum.
Evet.
Kim kazanacak çok merak ediyorum.
Ben vereyim mi?
Zaten
Tabii ki biz.
Açalım zarfları teker teker. Zarfları açıklıyoruz.
Heyecan dorukta.
Direkt pazartesi çekin.
Sırayla açalım.
Ya o, o P O P değil, O P O P değil. Perşembe.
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 Merak
Evet Tolga.
Hop, çarşamba. Helal be demiştim senin şansın
Güzel. Perşembe, çarşamba. Devam edelim.
Acaba. Hadi bakalım.
Evet.
Ne? Salı.
Salı, salı sallanacak.
Sallanır.
Salı.
İddiam pazartesiydi arkadaşlar.
Pazartesi kim?
Pazartesi.
İddiam pazartesiydi.
Cuma.
Hadi bakalım.
Çıkmasın.
Hadi pazartesi. Pazartesi.
Ben yüz lira verin bana, yüz lira verin bana.
Ne güzel ya. Boş.
Pazartesi kırmızı takım.
Haftanın ilk takımı biz olduk. Pazartesi. Hiç hoşuma gitmedi aslında. Çünkü e, en iyi çarşamba olsak diyordum. Diğerlerinin hatalarını gözlemleyip oradan ders çıkartabiliriz ya da nasıl ürün çıkartabileceğimizi tartışabiliriz diye düşündüm.
Korktuğum başıma geldi. Çok hoşuma gitmeyen bir konsepte, çok hoşuma gitmeyen bir günde yarışacağız. Bakalım neler olacak.
Ve cuma. Güzel, bu güzel oldu.
Mor takım cumaysa.
Bu güzel oldu, kabul edelim.
Harbiden
Süper. Biz hep cuma çıkıyoruz.
Güzel.
Güzel bir şey. Bence biz cuma günü Antonio ile beraber güzel bir altın günü çıkarabiliriz. En sevdiğim gün.
Arkadaşlar bir sürprizimiz daha var.
Hayda.
Bence çok çok da hayırlı oldu. Çünkü e, kullanmıyorsunuz bazı puanları. bir ve dört boynu bükük kalmıştı biliyorsunuz. Hiç o puanları kullanmıyorsunuz. Birden ona kadar puanlayacaksınız.
Aa,
Bu da artık gerçekten aslında ne demek istediğinizi,
Evet.
Tamam.
neyi niye kırdığınızı detaylı bir şekilde ifade edebilmeniz için
Kesinlikle. Daha
Aynen.
size daha faydalı olacak diye düşünüyoruz.
Evet.
Dolayısıyla on üzerinden vereceksiniz tadımda da puanlarınızı. Ben diyeceğimi dedim. Görevleri de verdim. Bundan sonra artık sizin. Tabii ki tarlamız durduğu yerde durmuyor ee, ve ürünler çeşitleniyor. Ekilenler büyüyor. Bu arada hemen haftalık güncel tarla malzemelerini de hatırlatayım size. Ana ürünlerimizde araka bezelye, sultaniye bezelye, iç bakla, salatalık ve sakız kabak var bu hafta eklenen. Ee, yan ürünlere baktığım zaman kıvırcık maydanoz, taze nane, taze soğan, taze sarımsak, frank maydanozu, e, taze fesleğen, reyhan, taze kekik, taze biberiye ve kale. Hazır mıyız?
Hazırız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.